Halil Bey, Türkiye yüzyılında Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerimiz sizce neden önemlidir?
Çünkü Amerika bir süper güçtür. Şimdi herkes güçlü olabilir ama bir kişi süper güçtür. Süper gücün özelliği şudur. Güçlü olmaktan öte süper güç olmak şu demektir. Bir nevi sizin ev sahibinizdir o. Yani siz onun evinde kirada oturursunuz. Süper güç. Süper güç Türkiye'yi kendi malı gibi görür ve kendi malı gibi yönetir. Ondan izin almadan bir şey yapamazsınız. Hadi ev sahibi olmasın da hadi belediye olsun. Biraz yumuşatayım. Yani gene sen evin sahibisin ama belediyeden izin almadan hiçbir şey yapamazsın. Yani bir çivi çakamazsın. Bir balkon çıkamazsın. Boyamaya kalksan işgaliye sen şey kırdın, boyacı filan. Süper güç farklıdır. Bağımsızlıkla senin arandaki sınırdır süper güç. Onun için Amerika şu anda süper güç olduğu için bizim hayatımızda en önemli Amerika'dır.